Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Hakan ve Hakan'la bugün mimarlık ve Antalya Bilim Üniversitesi'ni konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Hakan, nasılsın?
Merhaba, hoş buldum Mehmet. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin Hakan?
Tabii e, ben yirmi iki yaşındayım. Antalya'da doğdum. Antalya'da okudum bütün e, eğitim öğretim hayatımı. Sen biliyorsun liseyi beraber okumuştuk zaten.
Evet.
Daha sonrasında ben üniversitede de Antalya'da e, kaldım. Kalmayı tercih ettim demeyeceğim. Kaldım. Ve mimarlık okuyorum Antalya Bilim Üniversitesi'nde. Şu an böyle. Senin yanına bir ziyarete gelmiştim. Röportaj yapmak nasip oldu.
Harika, gerçekten iyi denk geldik.
Güzel bir gün.
Güzel de bir içerik çıkacak, faydalı bir içerik olacak.
Evet, umarız.
O zaman hazırsan ilk sorumu soruyorum sana.
Tamam, başlayalım.
Neden mimarlık bölümü?
Öncelikle e, ben bu bölümü e, aslında üniversite tercihleri zamanında seçmedim.
Hı hı.
Liseden beri oluşan bir fikirdi benim aklımda. E, yakında bir arkadaşım var, Sinan biliyorsundur. Onunla beraber çok okumak istediğimiz bir bölümdü. Lisedeyken e, tabiri caizse kendimi biraz böyle yaratıcı, işte e, sorunlara çözüm bulabilen, e, kolaylıkla çıkabilen bir insan olarak görüyordum kendimi. Bu özelliklerimin beni mimarlık yolunda güzel bir yerlere getirebileceğini düşünüyordum. Ve biraz da böyle bir çizim, bir şeyler karalama e, becerim vardı. Yani seviyordum öyle şeyleri, karikatür tarzı falan.
Hı hı.
Dedim neden olmasın? Hani ben bu işi yapabilirim. Biraz da bu işin e, böyle freelance çalışma mantığı e, bana cazibeli geldi. Hani bir yere bağlı değilsin. Kendin çalışabiliyorsun. Bu iş beni bayağı cezbetti. Ben dedim okuyabilirim bu bölümü. Ve seçtim.
Oldukça güzel. Önceden gelen bir istek, bir heves var.
Evet, evet.
Ve daha sonrasında bunu zaten üniversitede taçlandırmışsın.
Evet,
Şimdi üniversite aşamasına gelmek istiyorum.
tabii.
Neden Antalya Bilim Üniversitesi'ni tercih ettin ve Antalya Bilim Üniversitesi'nin sosyal hayatı nasıl, kampüsü nasıl, imkanları nasıl?
E, neden Antalya Bilim Üniversitesi'ni tercih ettim? Ee, öncelikle ben Antalya'da okumak hiç aklımda yoktu. Hiç aklımda yoktu. Ben tamamen İstanbul odaklıydım. İstanbul'da okumak istiyordum. Daha sonra ailemle konuştuk ve istişare ettik ve durumları masaya yatırdığımızda fırsatları, tehditleri, bütün e, olanakları düşündüğümüzde Antalya'da okumanın benim için en iyi seçenek olduğunu düşündük. Ne açıdan? Ee, zaten Antalyalıydık söylediğim gibi. Burada kalıp e, mesleğimi, bölümümü burada e, devam ettirmem benim sosyal çevre açısından da e, geniş bir kitleye sahip olabilme potansiyelimi oluşturdu.
Hı hı.
Bu potansiyel üzerinden yürümeye karar vermiştim ben de. Evet, faydalı oldu mu? Oldu. Güzel oldu. Birçok e, dostluklar kurdum. Çevremi genişletebildim.
Yani İstanbul'dan Antalya'ya dönecek arkadaşlarımdan ziyade ben biraz daha öne geçtim diyebilirim bu konuda, çevre konusunda. Ancak üniversite kısmına gelecek olursak, üniversitemiz şehirden epey uzak bir konumda. E, dolayısıyla e, kişisel aracınız yoksa ulaşım oldukça zor. E, kampüsümüz de dediğim gibi şehir dışında olduğu için pek sosyal alanlar ve çevreler e, söz konusu değil. Dolayısıyla biz sosyalleşme konusunda öğrenci bazında biraz sıkıntı yaşıyoruz okulumuzda. Yani e, şehir içine dönmek zorunda kalıyoruz. Dediğim gibi uzak bir mesafe. Dolayısıyla biraz kampüs hayatından uzak bir e, durumumuz var.
Anladım. Peki atıyorum birisi geldi. Orada kalmak istediği zaman okulun bir yurt imkanı var mı ya da okula yakın nerede kalabilir?
E, okulumuzun e, kız yurdu mevcut kızlar için. Erkekler için de özel bir yurdu mevcut. E, yine okulumuzun karşısında bazı konutlar var. Orada öğrencilerin çoğu, dışarıdan gelen öğrencilerin çoğu özellikle e, ev kiralıyorlar. Ortak eve de çıkanlar oluyor mesela.
Hı hı.
Oradan okula gidip gelmeleri oldukça kolay olabiliyor. Ancak dediğim gibi şehire gidip gelmesi biraz zor.
Evet, biraz mesafe var. Hazırlığın ben şehir merkezinde olduğunu biliyorum.
Evet.
O hala öyle mi?
E, hazırlık e, hala şehir merkezinde. Şehir merkezi güzel bir konumda bulunuyor bu arada.
Tam şehir merkezinde aslında.
Tam şehir merkezinin tam göbeğinde yani. İstediğiniz her tarafa gidebilirsiniz. Antalya'nın e, bence bana kalırsa iki tane kritik canlı noktası var. Biri Konyaaltı, biri Lara olarak. Sen Lara'da oturuyorsun, ben Konyaaltı'da oturuyorum zaten.
Evet.
E, hazırlık kampüsü tam ortada.
Aynen öyle. Mark Antalya'nın orada.
Yani aynen öyle. Tam şehrin merkezinde kolaylıkla istediğiniz tarafa gidebiliyorsunuz. Yani bu güzel bir şey bence. Özellikle o hazırlığın ilk senedeki biraz bir özgürlük tadı vardır ya.
Hı hı.
Hani gezelim, yiyelim, içelim muhabbetinden bayağı avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Peki hazırlıktan bahsettik. İngilizce de değinmek istiyorum. Sen bölümü İngilizce mi okuyorsun, Türkçe mi?
Evet. Ben İngilizce okuyorum. İngilizce hazırlık eğitimi almıştım. İngilizce hazırlık eğitim gerçekten çok iyiydi. Yani ben çok takdir ediyorum okulum o konuda. Belki mimarlık konusunda, yukarıda kampüsteki eğitim konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ancak hazırlık konusunda gerçekten toz değdiremem. Çok çok iyi bir eğitim vardı. Belki de benim biraz dile yatkınlığımdan da olabilir. Ancak ben sevdim ve başarılı olduğumu düşünüyorum. Ee, birçok arkadaşım da hani sıfırdan gelip dili öğrenenler de oldu. Keza yani hiç bilmeyip hiç bilmeyip çıkanlar da oldu. Bu biraz da insanın kendisiyle alakalı bir şey.
Tabii ki de.
Ancak güzel bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Peki sana şunu sormak istiyorum Hakan. Şimdi mimarlık bölümünde İngilizcenin önemi ne sence ve İngilizce okumakla Türkçe okumak arasındaki temel farklar ne olabilir? Ne tavsiye edersin arkadaşlarımıza?
Tabii. Ee, İngilizce artık hayatın her yerinde zaten. Hani İngilizceyi öğrenmek e, ekstra bir başarı değil bence. Ekstra, e, İngilizceyi zaten biliyor olmak gerekiyor günümüzde. Her meslekte, sadece mimarlık için değil. Ancak mimarlık konusunda artık e, çok globalleşen bir dünyada artık sadece yurt içinden değil yurt dışından da bir sürü iş alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dışarıda bir sürü iş fırsatları var. İngilizce bilirseniz iletişim kurmanız çok daha kolay olabiliyor.
Ve e, bazı yabancı programlarımız var bizim. Genellikle bilgisayarlar programlar üzerine çalışıyoruz biliyorsundur. E, bu programları e, İngilizce bilirseniz öğrenmesi, kullanması çok daha kolaylaşıyor biliyor. Yani vakit kazanıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle İngilizce gerçekten çok önemli. Hızlı bir şekilde globalleşiyoruz.
Aynen. Kesinlikle.
Dünyaya iş yapabiliyoruz. Dolarla para kazanmak istiyorsan zaten İngilizce bilmen lazım.
Aynen öyle.
Ama şöyle bir fikir de var. Mimarlık gibi çok zor bir bölümü İngilizce okumak bunun zorluğunu iki katına çıkartıyor diyorlar.
Aynen.
Bu konuda ne söylersin?
Yani doğru ama bu yine şeye dönüyor bence. <clears throat> Hazırlık eğitiminde ne kadar iyi İngilizce öğrendiğinle alakalı. Eğer gerçekten sen bu işi istiyorsan, İngilizce öğrenmek istiyorsan, kafaya koyduysan bir şekilde oluyor. Yani bölüme girdiğinde ya abi ben bugün dersi hiç anlamadım ya. Hoca ne dedi falan filan. Çıkamazsın yani böyle. Çıkamazsın. Gerçekten anlıyorsun. Zaten bizim derslerimiz genelde uygulama tabanlı olduğu için e, ama bilgisayardan ama çizimle yani somut kavramlar daha çok.
Hı hı.
Tabii işin soyutluk kısmı e, yük olarak geliyor. Ancak somut göstergeler üzerine ilerlediği için bir şekilde anlıyorsun. Yani e, evet hazırlığı geçtin bir şekilde kazara veya şansla. Zaten sen ikinci yılında o İngilizce yani bölüm İngilizcesini kapmış oluyorsun. Dolayısıyla pek zorlanacağınızı sanmıyorum.
Kesinlikle bir de bölüm İngilizcesinde şöyle bir olay var. Bu İngilizceyi dışarıda öğrenmek çok zor. Çünkü aslında iş İngilizcesi dediğimiz kısım oraya giriyor.
Evet. Aynen.
Pek çok literatürle alakalı şey öğreniyorsun, terim öğreniyorsun, farklı kelimeler öğreniyorsun. Bu her zaman sizi iş hayatında da okul hayatında da öne geçirir.
Kesinlikle.
Derslerden bahsettik. Farklı bir soru soracağım şimdi.
Tabii.
Mimarlık bölümünde ders yoğunluğu nasıl?
E, mimarlık bölümünde e, ders yoğunluğu fazla. E, dediğim gibi kredisi çok yüksek derslerimiz var bizim. Özellikle tasarım dersi dediğimiz. Bunlar e, bizim temel derslerimiz diyebiliriz. Diğer kalan derslerimiz de önemli. Ancak e, şöyle bir e, olgu vardır bizim mimarlık öğrencilerinde. Herkes o tasarım dersi üzerinden ilerler. Hani diğer dersler her zaman ikinci planda kalır ne yazık ki. Bilmiyorum diğer bölümlerde sizin bölümünüzde nasıl oluyor? Ee, hani öncelik sırası var mı yok mu bilmiyorum. Ancak bizde öyle bir şey var. Her zaman birinci sırada tasarım dersi vardır. Diğerleri biraz daha göz ardı edilebilir. Ee, yoğunluk konusunda ders anlatımı diye bir şey benim üniversitemde yok. Diğer <laughs> üniversitelerde de pek yok mimarlıkta.
Nasıl yani?
Yani e, bir proje verilir ve e, her hafta kritik üzerinden, kritik dediğimiz bir olay vardır. E, biz ilk haftadan itibaren başlarız bu projeye. Bir şekilde inşa etmeye, ilerlemeye çalışırız. Çizeriz, tasarlarız, boyarız, ederiz, maket yaparız. E, ve bunları her hafta hocamıza e, kritik dediğimiz olayıyla gösteririz. Fikrini alırız. O da bize e, düşüncelerini, fikirlerini söyler ve bu bir dönem boyunca ilerler.
Bu süreç, işte bu yoğunluk e, insanı çok yoruyor açıkçası. Yani her hafta sürekli, her gün, her dakika, her saat kafa yormak zorundasın proje üzerine ve ilerletme zorunda olduğunu farkındasın. Bir geride kaldığın anda bir daha yakalaması da çok zor.
Anladım. O yüzden yoğun bir temposu var ama bu tempoya ayak uydurmak lazım.
Hı hı.
Ki sevmek ve tutku duymak da aslında bu tempoyu hızlandıracak, size yardımcı olacak bir faktör bence.
Kesinlikle. Evet, e, bu bölümü e, sevmek, sevebilmek çok önemli bir şey bence. E, bir yerden sonra abi ben kopuyorum bölümden ya. Hani bunu diyor insanlar. Gerçekten diyor. Ben de çok dedim. Bir değil, iki değil, üç de defa diye. Belki çok dedim. Beş altı defa dedim yani. Bu sefer bırakıyorum, bu sefer bırakıyorum. Ben bıraktım, yok okumuyorum. Ama her seferinde devam ettim. Daha güçlü bir şekilde devam ettim. Dediğim gibi biraz tutkulu olmak lazım bu bölümde. Yani biraz sıkmak lazım. Kolay değil, hiç kolay değil. Yani, yani kolay olsa herkes yapardı.
Kolay olsa herkes yapardı.
Çok zor bir bölüm ya.
Anladım. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Şimdi mimarlık bölümünü bitirdikten sonra iş imkanlarına zaten biraz bahsettim. Freelance olarak çalışabiliyorsun dedin, farklı iş olanakları var dedin. Mimarlık bölümü mezununun iş olanakları neler, iş fırsatları neler?
Ee, güzel soru bu da. Mimarlık e, sektörü hiç bitmeyecek bir sektör aslında bakarsak. Mimarlık sadece bir yapı, bir kütle tasarlamak değil. Asla değil. Mimarlığın birçok e, ucu açık sektörü mevcut. Bunun yanında mesela üç boyutlu modellemeler. Üç boyutlu modelleme deyince insanın aklına sadece bina modellemek geliyor. Hayır, asla öyle bir şey değil. Kendinizi bu alanda geliştirdiğiniz sürece iç mekanda tasarlayabilirsiniz, arabada tasarlayabilirsiniz, yatta tasarlayabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi masa sandalye de tasarlayabilirsiniz. Yani ben dışarıdan e, iş de alıyorum. Öğrenci hayatımdayken son senemde başladım birkaç işi almaya. Mobilya tasarladığım da oldu. Mobilya aldım mesela. Mobilya tasarladım. Mobilya tasarımcısına yaptırdım. Böyle bir kazanç elde edebiliyorum kendime. Bambaşka bir sektör. Ben bunu düşünüyor muydum daha önce? Hiç düşünmüyordum. Bir anda fırsat karşıma çıktı ve oldu. Başka işler geldi mimarlık işi olarak. Başka bir arkadaşıma geliyor işte eee, mesela çok farklı bir kokpit tarzında bir şey tasarlıyor. Oyuncak tasarlıyor falan. Yani ucu açık bir sektör. Nerede ilerlemek, nerede kendinizi geliştirmek istediğinize bağlı aslında.
Fırsatları kovalarsanız seçenekleriniz de artıyor.
Aynen öyle.
Hatta ben de geçen bir programda farklı bir şey denk gelmiştim. Bu milyon dolarlık yatlar var mesela.
Evet.
Bu lüks yatların iş tasarımı yapan mimarlar gerçekten dünya parası kazanıyorlar.
Kesinlikle.
Ki bambaşka bir sektör aslında bu da.
Bambaşka bir sektör.
Yani bir şeyde en iyi olmak her zaman size bambaşka kapıları açar.
Aynen öyle. Ee, dediğin gibi bir şeyde en iyi olmak her şeyde değil ama bir şeyde en iyi olmak lazım dediğin gibi. Ee, bazen detaylara e, ve bir konuya odaklanıp o konunun üzerinde en iyi olmaya giderseniz, en iyi olma yoluna giderseniz evet siz oradan o kazancı sağlarsınız.
Oldukça güzel. Rahmetli Sabancı'nın da dediği gibi her şeyden bir şey, bir şeyden her şeyi bilin diyor.
Evet, kesinlikle.
Sonlara doğru geliyoruz Hakan. Çok güzel bilgiler verdin. İzleyicilerimiz hem Antalya Bilim Üniversitesi merak edenler hem mimarlık bölümünü merak edenlerin aklındaki pek çok soruyu cevapladık.
Faydalı video olduğunu inanıyorum ben de. Umarım arkadaşlar siz de buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşın.
Evet, umarım. Burada.
Aynı zamanda son sorumu soruyorum sana hazırsan.
Tabii.
Antalya Bilim Üniversitesi'nde mimarlık okumak isteyenlere tavsiyelerin neler?
Antalya Bilim Üniversitesi'nde mimarlık okumak isteyenlere tavsiyelerimi, e, ben çok iyi bir örnek olacağımı düşünmüyorum bu konuda. <laughs> Biraz <laughs> komik olacak ama Antalya dışından gelen insanların e, bazı hayalleri oluyor bizim okula gelmeden önce. Hani Antalya'ya geliyorum, turistik bir yer, sıcak bir yer, güzel bir yer, yazlık bir bölge, canlı bir yer, oteller bölgesi falan biliyorsun.
Ama döşeme altına gidiyorsun.
Ama evet, Döşemealtı, yani şehirden çok çok uzak bir yere gidiyorsun. Özellikle de şehir dışından geliyorsan konaklama sorunun var. Okula yakın bir yerlerde kalman gerekiyor ilk başlarda. Ee, kalmıyorsan da şehir şehirde kalıyorsun yine, e, okula gitmek için çok fazla vakit harcıyorsun. Yani o konuda biraz e, öğrencilerin hayalleri suya düşüyor diyebilirim. Zaten mimarlık çok vakit harcanması gereken bir bölüm. Aynı şekilde okul için e, gidip gelmek, e, ulaşım konusunda da bayağı vakit harcıyoruz. Dolayısıyla e, Antalya'daki, özellikle Antalya Üniversitesi'ndeki o kampüs hayatı, üniversite hayatı sizleri pek tatmin edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ancak e, genel olarak Antalya'nın size sunabileceği bir sürü e, fırsat var. E, mimarlık bölümü dışında başka bölümleri düşünürseniz güzel fırsatları çok fazla. Biliyorsunuz benim okulumuz, üniversitemiz e, sanayi bölgesinin o tarafında kalıyor, organize sanayide.
Hı hı.
Mühendislik, e, işletme, pazarlama, ekonomi dallarında Antalya'da aynı şekilde otellerin de bir sürü markaları var, kendi otelleri var.
Tabii.
E, oralarda bir sürü iş fırsatları bulabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için e, staj fırsatları bulabilirsiniz. O konuda e, size yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
Antalya çok hızlı gelişen bir yer. Bunun yanı sıra uluslararası bir yer aslında. Farklı ülkelerden iş yapan pek çok firma ve şahıs da var yani. Bu bakımdan evet, olanakları çok fazla dediğin gibi.
Evet evet kesinlikle.
Eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
E, eklemek istediğim birkaç daha şey var. Onu da söyleyeyim. E, şimdi benim kendi gördüğüm bir e, olay bu. Bence mimarlıkta siz de eğer okumayı düşünüyorsanız gittiğinizde de fark edeceksiniz mutlaka. Okuyan arkadaşlarım eğer izliyorsa onlar da biliyordur. Öğrenci tipleri var. Öğrenci tipleri var. O öğrenci tiplerinin içerisinde kaybolmamak lazım. Kendinize bir yer edinirseniz orada, işte o zaman o tutku dediğimiz olay vardı ya, o bölüme sarılma, onu yakalayabilirsiniz. Şimdi vereceğim bu üç tip e, birbirinden çok farklı tipler. E, evet, tutkuyla e, yüzleşenler de var, yüzleşmeyenler de var. Ama bölümde ilerleme konusunda üçünden birine tutunmanız size yardımcı olacaktır.
Heyecanlandırıcı.
Şöyle ki, birincisi bence dünyayı kurtarmak isteyen mimarlar. <laughs> Ben böyle adlandırıyorum. Bazı e, mimarlık adayı arkadaşlarımız var. Böyle hiçbir sempozyumu, konuşmayı, e, işte ne bileyim buluşmayı, hiçbir şey kaçırmıyorlar. Sürekli mimarlar odasına gidiyorlar, yeni mimarlar ofisine gidiyorlar, şantiyelere, konuşmalara, işte O sergiden çıkıp o dergiyi okuyorlar falan. Hani böyle her şeyi koşturuyor adamlar. Ya arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyoruz yani, anladın mı? Bunların ben asla küçümsemek için değil. Ee, onların düşüncesi yani böyle dünyayı gerçekten kurtaracaklar. Mimar olarak çok daha uçuyorlar yani bence. Evet, onlar çok çok daha başarılı öğrenciler, çok daha çalışkan öğrenciler, çok daha arzulu, istekli, hırslı insanlar. Ee, her, herkesin kişisel tercihidir, bir şey diyemem.
Tabii ki de.
Öyle bir grup var arkadaşlar. Çok ders çalışıyorlar. <laughs> O gruba dahil olursanız hiç sıkıntı yaşamazsınız derslerde. Ancak sosyallik konusunda çok sıkıntı yaşarsınız. Bunu söyleyeyim. Diğer grup sadece mimarlar. Mimar adayları. Bunlar ee, bir ilk söylediğim gruba gidip gelenler, dünyayı kurtulmak isteyenlerle üçüncü söyleyeceğim arasında gidip gelen bir grup burası. Bunlar standart. Dersine girip çıkar. Okuluna gelip çıkar. Hem dersini zamanında yapar böyle hani e, vakit yönetimi konusunda iyi öğrencilerdir. Kendini idare edebilirler. Bunlar genelde bir iki tane ders bırakır. Genellikle okulun yarım dönem uzatabilen öğrencidir bunlar. Ancak bu gayet normal bir şey mimarlıkta. Yarım dönem gayet normal bir şey. Ee, ama bir yerden sonra yaz okuluyla falan telafi edebiliyor bu öğrenciler.
Evet.
Ben de bu öğrenci grubunun içinde, içindeyim. Üçüncüden geldim ama ben buraya. <laughs> Ee, bu öğrenci grubu da iyidir. Arkadaşları iyidir bunların özellikle. Ee, her daldan arkadaşları vardır. Dolayısıyla yardımlaşma konusunda, e, birbirlerini destekleme konusunda bu grup iyidir. Yani hem sosyallik hem çalışma bakımından bu grup iyidir.
Hı hı.
Ben sizin özellikle buraya dahil olmanızı tavsiye ederim. Üçüncü grup ise mimarlık kafasında bitirmiş öğrenci abi. Mimarlık kafasını bitirmiş öğrenci abi. Bu nedir? Ee, ben buradaydım. Ben hatta sık sık da oraya gidiyorum. <laughs> Gidip gidip geliyorum yani oraya. Onlar şöyle, yani mimarlığı hiç yapmayı düşünmeyenler, okuduğu bölümü kendisine adapte etmeyen insanlar. Hani evet, arkadaşlarımız da mimarlık okuyor. Ben mimarım diyor ya adam ya. Demek ki en doğal hakkı bence. Onlar yok abi ben mimar falan değilim ya. Hani ben okuyorum sadece. Yani biz sen aynı ligde değiliz. Anladın mı? Değiliz yani. Adam bunu kabul ediyor. Kendine o potansiyeli görmüyor bile. Ee, bu kendini küçümsemek değil. Asla değil bence. Ee, aksine kendini tanımak. Kendi potansiyelinin farkında olmak yani. Bütün beklentileri hem kendinden hem e, çevresinden olan bütün beklentileri düşürüyor. Ve oluruna bırakıyor bölümü. Gerçekten oluruna bırakıyor. Siniri, stresi bırakıyor kafasından. İşte bu üç grubun dışında olan insanlar ise o sinirle, stresle baş eden ve edemeyen insanlar bu kargaşanın içinde kayboluyor. Ve ben kendimden örnek vereceğim yine kendi bölümümden. Biz seksen kişi başladık. Şu an altmış sekiz kişi devam ediyoruz. Yani bu yolda biz on iki tane kayıp verdik. Bu on iki kişi üç gruba da dahil olamayan insanlar.
Yani bunlar e, o kararsızlık insanları düşürdü. Belki hayatlarına iki sene, üç sene kayboldu.
Evet.
Ama iyi oldu ama kötü oldu bilemem. Ancak yani kesinlikle bir vakit kaybı oldu o insanlar için. Yani o insanlar hiçbir yere dahil olamadı şu anda. Yani bence en kötü o, bu üç gruptan bir tanesine dahil olmak lazım. Üçüncüsü de bile olsa bir şekilde gidiyor. Belki bir sene uzuyor, bir buçuk sene uzuyor ama bir yerden sonra gidiyor. Olay bu.
Kilit faktör buradaki demek ki kendini tanımak.
Kendini tanımak. Kendini tanımak ve bir şekilde bazı şeyleri kabul edebilmek.
Kesinlikle.
Kabul edebilmek abi.
Çok güzel söylüyorsun. Çok faydalı bilgiler verdi. Özellikle son kısım gerçekten heyecanlandırıcı ve farklı bir kısımdı. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Hakan, bu arada sana geldiğin için çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim sen davet ettiğin için. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne demek, her zaman bekleriz. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.